Başta Tarık Sayın'a ve bütün sponsorlara ve burada olan herkese, dediğim gibi bunun birazcık <laughs> hakkını verebildiysem ne mutlu bana.
Nazar çıktı.
Gerçekten o kadar sıra dışısın ki elinde ödül bile durmadı Kaan.
Ne yapıyorsunuz gençler? Torpilli ödüller dağıtıldı mı? Arkadaş bunu bir seri haline falan mı getirsek lan? Gördüğüm kadarıyla bu sene ödüllerde o kadar fazla torpil yapılmış ki yemin ederim artık ödül dediğimiz şeyin bile bir değeri kalmadı. Zaten sırf bu yüzden Reynmen kendi ödülünü çöpe attı. Mabel Matiz ise 2019'da almış olduğu ödülü 5 TL karşılığında sattı. Bu adamların bu hamlesini eleştirmek bana düşmez. %100 haklılar. Öyle ki gördüğüm kadarıyla bu sene tek bir dövüşü bile olmayan adama en iyi MMA dövüşçüsü ödülü verilmiş. Kim olduğunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Kaan Kazgan. Evet, yine bu adam. Gördüğüm kadarıyla kendisinin Savaş Cebeci ile olan sokak kavgası bazı organizasyonlar tarafından profesyonel bir müsabaka ilan edilmiş. Yani başka türlü bu adamın bu ödülü alması mantıklı olmaz. Çünkü bu adamın 2023'te tek bir maçı bile yok. Ha bir tane maçı olacaktı aslında ki bir önceki Kaan Kazgan videomun altına Kaan Kazgan'ın takipçileri şey yazmıştı işte. Görürsün bak, Aralık ayında olacak maçta Kaan Kazgan rakibini patates edecek. Onun ağzını burnunu kıracak, sen de oturup izleyeceksin. Aynen kanka, bak yaptı mı şu an? Ne hikmetse Kaan Kazgan'ın bu sene gerçekleşmesi beklenen tek resmi maçı Kaan Kazgan'ın Savaş Cebeci'yi dövmesinden dolayı iptal edilmiş. Yani Kaan Kazgan ceza almış. Peki ben Kaan Kazgan'a şunu sormak istiyorum. Savaş Cebeci'yi dövdükten bir gün sonra yayına çıkıp bundan dolayı herhangi bir ceza almayacağını söylemiştin. Ki gerçekten de herhangi bir ceza almadın. Öyle ki bu dövüşe çıkacağın 2 aydır da biliniyordu zaten. Fakat neye hikmetse dövüşe 2 gün kala federasyon kararını değiştirdi ve dövüşmene izin vermedi, öyle mi? Yani kimse kusura bakmasın ama Kaan'ın bunca çelişkili ifadelerinden sonra ben buna inanmıyorum. Kaan Kazgan muhtemelen rakibiyle dövüşmekten korktu. Çünkü bu adamın geçmiş maçlarına baktığımız zaman adam sadece kazanabileceği maçlara çıkmış. Kendine gelen zorlu rakipleri kabul etmemiş. İlk 4 maçının 4'ünü kaybetmiş. Ki rakipleri de aslında öyle zorlu rakipler değil, yani gayet normal rakipler. Ardından dövüşe 4 sene ara vermiş. Daha sonrasında ise çok kısa sürelerle ardı ardına galibiyetler almış. Fakat karşılaşmış olduğu rakiplerine baktığımız zaman rakiplerinin ya tek bir tane maçı var, o da Kaan Kazgan'la, ya da ilk maçlarını Kaan Kazgan'la yapmışlar. Yani bu da elbette insanda birazcık şüphe uyandırmıyor da değil. Kısacası bu adam başarılı bir sporcu değil. Sadece kendi reklamını iyi yapmış bir sporcu. Yani Ay Yıldız Team'den hiçbir farkı yok. Ay Yıldız Team nasıl ki hacking konusunda başarısız ama insanlar bu grubu iyi bir hacker grubu sanıyorsa Kaan Kazgan da bu konuda tıpkısının aynısı. Dövüş konusunda yani en azından profesyonel arenada sıfır ama kendi reklamını çok güzel yapıyor. Gelelim almış olduğu ödüle. Kendisi 2023'ün en iyi MMA dövüşçüsü seçilmiş fakat bu yıl tek bir maçı bile yok. Peki bu ödül kendisine neden verildi derseniz elbette kendisinin popülerliğinden yararlanmak için ve kendisini biraz daha da olsa aynı konulardan gündemde tutmak için. Bakın bu adam gerçekten de başarılı bir sporcu olsaydı eğer bir şekilde rakibinin karşısına çıkardı. Ama kendisinin Savaş Cebeci'den başka dövdüğü adam olmadığı için dayak yemesi durumunda kariyerinin biteceğinin farkında. Bu yüzden de kendisini birazcık bile zorlayacak maçlara çıkmaya cesareti yok. Yani Kaan Kazgan'ın size dövüşü kabul etmesi için ya deneyimsiz bir dövüşçü olmanız lazım ya da 50 yaşında bir adam olmanız lazım. Bu Bu arada şunu tekrar ve tekrar söylemek istiyorum çünkü yorumlarda bazen saçma sapan insanlar saçma sapan yorumlar yapıyorlar. Benim burada Kaan'ı eleştirme sebebim Savaş Cebeci'ye bayılmamdan dolayı değil. Savaş Cebeci konusunda halen Kaan Kazgan'ı haklı buluyorum. Ancak bu yine de kendisi için bir başarı sayılmamalı. Bu adam aynı konu üzerinden 3 ay boyunca ekmek yiyebiliyorsa eğer demek ki burada bir sorun var. Demek ki bu adam başarılı bir sporcu değil. Ya bana şunun bir açıklamasını yapabilir misiniz? Gözünüzü seveyim. Bu adamın 2023'te tek bir maçı bile yok. Bu adam nasıl yılın dövüşçüsü seçilebiliyor ya, nasıl? Sokak dövüşçüsü olarak ödül verseydin hadi neyse. Ya da ne bileyim işte en ünlü dövüşçü diye ödül verseydin ona da tamam. Ama siz bu adama yılın en iyi MMA dövüşçüsü ödülünü veriyorsunuz. Yani çok enteresan değil mi? Memlekette dövüşçü mü kalmadı lan? Git İbo Aslan'a ver. Bu adam niye almadı mesela bu ödülü? Ha bu konuda da Kaan Kazgan şöyle bir açıklama yapmış işte.
İbo kardeşimizin başarısını destekliyorum ancak kendisi Türkiye'de doğan biri değil. Ayrıca ödülleri ben vermiyorum.
Vallahi ben onu bunu bilmem. İbo Aslan yazdığımız zaman doğum yeri Niğde, Türkiye yazıyor. Yani bu bir bahane Kaan'cım. Sen de bu ödülü hak etmediğinin gayet farkındasın. Bu ödülleri ben vermiyorum diyerek bu torpili aklayamazsın. Hadi İbo Aslan da bu ödülü alamasın. O zaman git en azından bir kez bile olsa maça çıkmış bir adama ödül ver. Hatta git tüm maçları kaybeden bir adama ver ödülü. En azından adam maça çıkmış. Yani bu yıl mesela atıyorum 5 maça çıkmış ama 5'ini de kaybetmiş bir MMA dövüşçüsü bile bu ödülü Kaan'dan daha fazla hak ediyor. Yani adam en azından resmi bir maça çıkmış fakat kaybetmiş. Kaan onu bile yapmamış lan. Adam dövüşle alakası olmayan insanları dövmüş. Ondan sonra gitmiş saçma sapan yemek yeme videoları çekmiş. Sonrasında kendisine gelen tüm dövüş tekliflerini reddetmiş. Ardından Savaş Cebeci'ye yine meydan okumuş ve evet bu gerçekten de oldu. Adamın bu konudan aldığı prim yetmedi. Savaş Cebeci'ye gidip bir daha meydan okumuş. Oğlum senin tek dövebileceğin adam bu mu ya? Bak bu adam bile yediği dayaktan sonra akıllanmış, gitmiş eski içeriklerini üretmeye devam etmiş. Sen neden önüne bakamıyorsun? Sen gerçekten bu ödülü hak ettiğini düşünüyor musun ya? Bak bunu yüzüne karşı harbiden soruyorum. Bana bu ödülü hangi gerekçeyle aldığını söyle. Bak bana sadece bir tane gerekçe ver, ben bu videoyu sileceğim. Ama yok yani harbiden tek bir gerekçe bile veremezsin. Bak düşün, en iyi YouTuber ödülünü alan Berfu Yenenler bile gerekçe olarak, ki kesinlikle yeterli olmasa bile, bu yıl yüklemiş olduğu 4 tane videoyu gösterdi. Sende bu bile yok lan. Neyin ödülünden bahsediyorsun, gözünü seveyim. Vallahi arkadaş kim ne derse desin bu ödül muhabbetleri 2023 tarihinden sonra bitmiştir. Bundan sonra verilecek olan tüm ödüller torpille verilecek. Ben bunu anladım. Yazık gerçekten. Diğer dövüşçülerin emeğine yazık. Bu adamlar sırf kendi dövüşlerine odaklandıkları için ödül bile alamadılar. Hatta bırakın ödül almayı, kimse bu adamların ismini bile duymadı. Üzücü gerçekten, ne diyelim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.